Merhabalar, ben Yeşim Yeşilyurt, DoubleTree by Hilton Antalya City Center'da banket müdürü olarak görev yapıyorum. Hilton'un dünya çapındaki misafirperverlik mirasını Antalya'nın kalbinde sizlerle buluşturuyoruz. Düğün, nişan, kına, balo ya da kurumsal davetler. Her detayı sizin için düşünüyor, hayallerinizi gerçeğe dönüştürüyoruz. Siz sadece anın tadını çıkarırken biz her adımda yanınızdayız. DoubleTree by Hilton Antalya City Center'da hayallerinizdeki organizasyon için sizleri bekliyoruz.